Merhaba arkadaşlar, Berk Şeker kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır video atmıyordum. Ee, sebebi ise içerik fikirleri düşünüyordum. Şimdi e, bugün ben bu oyunda önceden oynamıştım. Bu, e, Roblox'ta e, Kol Güreşi Simülatörü oynuyoruz. Şimdi Zorba'yı yendik, öğretmeni yendik, zordaydık. Şimdi zoru yenmeye çalışacağız. Ha, basitçe yene, yok zor yenebiliyoruz biraz. Ama güç olarak fazlayız. Evet. Tıklamaya başlıyorum. Evet, tıkla tıkla arkadaşlar. Ben bu maçı oynamayacağım ya. Bu biraz zormuş. Şimdi biraz öğretmenle kasılalım. Sonra bir kol kasası açacağım. Gelişip. Oyunda arkadaşlar yeni kolları açtıkça gelişiyoruz. Evet, şimdi ek. Evet, balçık. Hemen takalım petlerden. Petlere bakalım. Evciller. Evet, tamam. Ay, ne oldu? Ha, şey ekranı. Şimdi bir de kollara bakalım, açabiliyor muymuşuz? Kollar, kollar, kasalara. Hayır be. Ha, yok, zaten yapamıyorum. Ait oyun kastı. Arkadaşlar ben bir hemen düzeltip geliyorum. Ha tamam arkadaşlar, düzeldim geldim şimdi. Ee, gidiyoruz bakalım bakalım. Şimdi biraz otomatik savaş yapalım. Şimdi otomatik antrenman diyorum. Ay, otomatik savaş. Kimle yapsam? Sertle. Evet, başlıyoruz. Şimdi biraz kasılacağız. Ya, tıklamam lazımdı benim ya. Doğru. Geçelim. Olmamış, neyse. Şimdi biraz galibiyet kazanmamız lazım. Öğretmen de kazanalım. Çok basit öğretmen. Gördüğünüz gibi. Otomatik yok. Otomatik yine gideyim. Ortaya. Öğretmen. Otomatik.
Ya da kendim kasılırım. Ne gerek var otomatiğe? Evet, devam hızlı. Yeniyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yeniyorum. Yeniyorum, yeniyorum. Yeniyorum, yeniyorum, yeniyorum. Yeniyorum, yeniyorum. Yendim. Ne dur, kollara bir şey geldi. Bir kol bir şey geldi. Kol mu güçlendi? Kollara... Ha, yeni kol geldi. Yüzde yirmi, tamam, alayım. Aldık. Bu daha sağlam bir şeye benziyor. Göreceğiz. En azından daha şekilli bir şeye benziyor. Ben anneme söyledim. Evet arkadaşlar, çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz.
Alo.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi.
He, dört beş gibi gidelim o zaman.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çok iyi gidiyoruz oyunda. İlerledik. Ha, ben şimdi bir şey öğrendim. Bunları yendikçe bunların kollarını kazanıyoruz. Şimdi ben bu, bu arada arkadaşlar yakında e, bizim çıkarsa şey e, İstanbul'a gelecek. Onu da kaçırmayı unutmayın şimdi. Aa, sinir oldum. Kazandım. Oh. Öbüründe nasıl bir kol kazanıyormuş? Evet, bakalım. Bunu yenebildik. Bunda da güzel bir kol alıyormuşuz. Bu deneyelim. Evet. Çok iyi tıklıyoruz. Arkadaşlar hiç direnemiyoruz. Şimdi böyle otomatik antrenman yapacağız. Bakalım, otomatik antrenman diyorum. Şunu çalışalım. Otomatik. Şimdi arkadaşlar ben bir kasılıp geliyorum.